Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, hanım ablalarımız küçük çocuklarına Allah'ı nasıl anlatacakları hakkında bazen zorlandıklarını söylediler. Ben de kısa bir bilgi olarak aktarmak istiyorum size. Çocukların akıllarında kalacak şekilde, yalnız çocukları anlatırken hani Allahu Teala Hazretleri bir canlı bir varlığa, bir insana veya başka bir varlığa benzeterek anlatmak haşa İslam'a zıt bir itikat olmuş olur. Dolayısıyla burada Allah'ımızı anlatırken Celle Celaluhu onlara anlamaları mümkün değil ilk etapta ama zamanla anlayacaklardır. Onlara şöyle demeliyiz. Bizi yaratan, biz yoktuk, bizi yoktan var eden, bizim hayatımızı, yaşamamızı devam ettiren, her şeye gücü yeten, her şeye gücü yeten, hiçbir şeye muhtaç olmayan, asla aciz olmayan, istediğimiz her şeyi bize veren Allah'tır. Biz onu sevmek, onun emirlerini yerine getirmek, ona ibadet etmekle mükellefiz. İbadete muhtaç olduğu için değil, bizim menfaatimiz gereği biz ibadet ediyoruz. O yerde ve gökte değildir. O Celle Celaluhu her an Celle ilmiyle beraber her şeyi kuşatmıştır diye anlatmamız lazım. Bunu çocuk anlamakta ilk etapta zorlanacak. Şimdi biz çocuğu Allah anlatırken işte bir çizgi filmdeki karaktere benzetmek haşa veya bir Allah dostuna, bir peygambere benzeterek anlatmak yanlış olur. Bu tamamen İslam'a aykırıdır. Allah-u Teala Hazretlerine o zaman şekil şemal vermiş oluruz veya bir varlığa benzetsek mücessime gibi o zaman Allah'a bir cisim addetmiş oluruz. Bunları söyleyemeyeceğimizden dolayı çocuğun yaşı da küçük, nasıl anlatacağız? Allah bizleri seven, en önemli şey şu. Hadis-i şeriflerde de geçer ya, rahmetim gazabımı geçmiştir diye buyurur hadis-i kutsi'de Mevlamız. Dolayısıyla Allah bizi bizden daha çok seven, anne babamızdan daha çok seven, bize çok merhametli, bize istediğimiz her şeyi veren, kendisini göstermeyen, ancak cennete girdiğimiz vakitte kendisini görebileceğimiz bir zattır diye aklında kalabilecek şeylerle onu anlatmak lazımdır.